Merhaba, İnsan Kaynakları programınızda Bordro Ön İzleme menüsünü anlatacağız. Bu özelliği kullanarak personellerinizin Bordro Bütçe Simülasyonu raporlarını hazırlayabilir ve yöneticilerinize pivot raporlama teknikleriyle sunabilirsiniz. Konuyu uygulamalı bir örnekle anlatmaya çalışalım. Programınızın başlık çubuğundaki Bordro ve Bordro Ön İzleme menüsünü açalım. Öncelikle mevcut personellerden kayıtlarınızı oluşturmanız gerekmektedir. Kayıtlarınızı oluştururken şubelere göre projeler, departmanlar ya da personellerinizin SGK meslek kodlarına göre bütçe simülasyonlarınızı oluşturabilirsiniz. Biz örneğimizde personellerimizin departmanlarına göre bordro simülasyonlarını oluşturacağız. Ekranda görüldüğü üzere personellerimizin SGK vergi profilleri, departmanları, gelir türleri ve ücretlerine göre hesaplamalar geldi ve işçi sayılarımızı da burada görüntülemekteyiz. Öncelikle personellerimizin ücretlerini hızlıca arttırabilirsiniz. Ücretleri arttırırken yukarıdaki diyagramlardan ücretleri arttır butonunu kullanabilirsiniz. Sabit tutar ya da sabit oranlardan hızlıca ücretlerimizi artırabiliriz. Örneğin personellerimizin ücretlerini %40 oranında artıralım. Ücret tutarlarına dikkat edecek olursanız %40 oranında hesaplamaların değiştiğini görmekteyiz. Sonrasında personellerinizin departman bazlı ücretlerinde de değişiklikler yapabilirsiniz. Örneğin lojistik anlamında personellerimizin ücretlerini aylara göre özel gelir girişiyle düzenleyebilirsiniz. Örneğin bu gruptaki personellerimizin Temmuz ayındaki ücretlerini 9000 yapalım ve Temmuz ayından sonraki ücretlerini 9000 TL olarak düzenledik. Sonrasında ilgili departmandaki personellerimizin ek ücretlerini de ilave edebilirsiniz ya da fazla mesailerini de buradan hesaplama imkanlarınız bulunmaktadır. Örneğin bu gruptaki personelimizin Ocak ve Şubat aylarında 22,5 saatlik bir mesaisi olduğunu öngördük. Mesailerimizi de kaydettik. Sonrasında bordroyu hesapla butonuna tıkladığınız zaman personellerinizin departmanlarına göre bir yıllık maliyetlerini, bir yıllık ücret bordrosu simülasyonlarını hızlıca hazırlayabilirsiniz. Bordroyu hesapla butonuyla da devam ediyoruz. Sonuç olarak personellerinizin departman bazlı bir yıllık işçi maliyetleri raporları hazırlandı. Raporun sonuç bilgisini inceleyecek olursak bir yıllık işçi maliyetlerimizin 5.795.000 lira olduğunu görmekteyiz. Aynı zamanda personellerinizin dönemsel itibariyle de hızlıca raporlarını hazırlayabilirsiniz ve raporlarınızı SGK vergi profilleri ya da departmanlara göre de hızlıca hazırlama imkanlarınız bulunmaktadır. Hazırlanan raporlarınızı grafik halinde de hızlıca sunabilirsiniz. Raporunuzu dönemsel itibariyle hızlıca hazırlayabildiğiniz gibi SGK vergi profillerine göre örneğin 0 kanun maddesindeki personellerimizin maliyetleri, 5510 kanun maddesindeki personellerimizin maliyetleri ya da Ar-Ge doktoralı personellerimizin emekli ve Teknopark'taki personellerimizin maliyetlerini diyagramlar şeklinde de görüntüleyebiliyoruz.
Personellerimizin maliyetlerini departman olarak baktığımız zaman bilişim IT ekibimizin maliyetleri, destek müdürü, lojistik, muhasebe, muhasebe yardımcıları, satış elemanlarımız, satış müdürü, yönetim ve en büyük maliyetlerin üretim hattında olduğunu hızlıca görmekteyiz. Özetlemek gerekirse İnsan Kaynakları programınızda Bordro Bütçe Simülasyonu raporlarınızı kullanarak personellerinizin maliyetlerini hızlıca raporlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.